Sevgili halkımız, sevgili dostlarımız, pandemi süresi yaklaşık 14 ay geride bıraktık. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Şimdi bu 14 ay içerisinde toplumumuz, insanlarımız birbirine yardım etti, birbirine sahip çıktı. Ölen, hayatını kaybeden dostlarımız oldu. Acılarını paylaşıyoruz, başsağlığı diliyoruz. Kapama süresi olarak en uzun sürece girmek üzereyiz. Yarından sonra tam 20 gün kapama olacak. Şimdi bu 20 gün içerisinde bize, yani halkımıza çok önemli görevler düşüyor. Herkes mahallelerde, zaten mahallelerde herkes birbirini tanıyor. Birbirine yardım etsinler. Yaşlılarımız var, engellilerimiz var, kanserli aileler var, çalışmayan aileler var, ihtiyacı olan aileler var. Çoluklu çocuklu çok yoksul ailelerimiz var. Gidin onları sorun, onlarla ekmeğinizi, aşınızı bölüşün. Onları ortada bırakmayın. Kimse aç kalmasın. Bir aileyiz, kocaman bir aileyiz. Birbirimize sahip çıkalım, birbirimize maddi yönden yardımcı olalım. 20 gün içerisinde tabii ki evde sıkıntılar olur, tartışmalar da olur. Her ailede de hemen hemen olur. Özellikle kadın arkadaşlardan ricamız, eşleriniz bazen stres yaşayabilir, stres yaratabilir. Evde sıkıntıdan alttan alın, idare edin. Erkek arkadaşlar da siz de eşlerinize güler yüzle davranın, sabırlı olun, iyi olun. Yani eşiniz yemek yapıyorsa siz de sofrayı açın. O çay kaynatıyorsa siz de demleyin, yardımcı olun. 20 günü sorunsuz, sıkıntısız geçirelim. Birbirimize yardımcı olalım, birbirimize sahip çıkalım.